Türk Keneşi Gençlik ve Spor Bakanlarının 5. toplantısına ev sahipliği yapıyor Özbekistan. Şahrubek Alimov'a bağlanıyoruz. Şahrubek, söz sende.
Evet, dediğiniz gibi Özbekistan'ın başkenti Taşkent Türk dünyası için önemli bir toplantıya ev sahipliği yapıyor. Gençlik ve spor işlerinden sorumlu bakanların 5. toplantısı gerçekleştiriliyor. Bugün sabah başladı bu toplantı ve toplantıdan önce bakanlar ve 200 kişilik yerli ve yabancı genç girişimcilerden oluşan ekiple bir toplantı yapıldı. İş forumu yapıldı ve forumda Özbekistan Başbakan Yardımcısı Serdar Umurzakov açılış konuşması yaptı. Özbekistan'da genç girişimcilere yapılan imkanlar, verilen imkanlar ve imtiyazlar hakkında bilgi verdi ve bankalarla ilgili yeni gelişmeler hakkında detaylıca bilgi verdi ve Umurzakov'a göre ülkede genç girişimcilere verilen imkanlar artık Türk Keneşi üye ülkelerinden gelen genç girişimcilere de aynı şekilde verileceğini bu konuşmasında açıkladı ve forum açılışında Türkiye Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu da konuşma yaptı ve Türkiye'deki genç girişimcilerle ilgili siyasetten bilgi verdi. Toplantı dediğimiz gibi günün ikinci yarısında başladı ve Özbekistan Türk Keneşi Gençlik ve Spor Bakanlarının toplantısına ilk defa ev sahipliği yapıyor. Bugün beşincisi yapıldı bu toplantının ve toplantıda bakanlar kendi ülkelerinde gençlere verilen imkanlar ve genç girişimcilerin desteklenmesiyle ilgili bilgileri aktardılar ve Türkiye Gençlik ve Spor Bakanı şu bilgileri aktardı. Nisan ayında, önümüzdeki yılın Nisan ayında Gençlik Değişimi Programı düzenleneceğini, yaz aylarında ise Genç Gönüllüler Eğitim Programı düzenleneceğini ve Gençlik Başkenti Yönetmenliği de ileri sürülerek bugün yönetmenliğin kabul edilişi kutlandı ve Dünya Göçebe Oyunları'nın dördüncüsü yine Türkiye'de İznik'te düzenleneceğini ve Konya'da ise 5. İslami Dayanışma Oyunları da düzenleneceğini söyledi ve bu yönde Türk Keneşi üye ülkelerle işbirliğinin güçlendirilmesine, her türlü işbirliğine hazır olduğunu söyledi. Bugünkü toplantı sonrasında dediğimiz gibi Gençlik Başkenti Yönetmenliği kabul edildi. Ayrıca bakanlar toplantısı sonrasında Gençlik Değişimleri Mutabakat Zaptı da bakanlar tarafından imzalandı ve bir sonraki toplantı Türkiye'de gerçekleştirileceğine karar verildi ve bu toplantı sonrası yarın da devam edecek ve yarın Özbekistan'daki genç girişimciler sanayi bölgeleri ve genç girişimcilerin faaliyetiyle ilgili tanıtımlar gerçekleştirilecek. Bizzat sanayi bölgelerine gidilerek genç girişimcilerin faaliyetiyle tanıklık yapılacak. Ve dediğimiz gibi şu anda Türk Keneşi üye ülkelerinin Gençlik ve Spor Bakanları Özbekistan'da bulunmakta ve bu toplantılarda ve görüşmelerde, birebir görüşmelerde ikili ilişkiler ve Türk Keneşi kapsamında genç girişimcilere verilen destekler bir kez daha ele alınacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şahrubek Alimov'a teşekkür ediyoruz değerli izleyenler.